Kahve severlerin ilgisini çekecek önemli bir festival var. Anadolu Kahve Festivali. Festivalin üçüncüsü Pendik'te başladı.
3. Anadolu Kahve Festivali İstanbul Pendik'te başladı. Pendik sahil meydanında düzenlenen festivale gidenler hem birbirinden özel kahve türlerini tadabilecek hem de pişirme tekniklerini öğrenebilecek.
Aslında daha önceki zamanlarda Türkiye'de üretim yapan bu konulara ilgili firmaları, ilgili arkadaşları davet etmiştik. Bu yıl uluslararası, geçen yıldan itibaren aslında uluslararası düzeyde bir festival haline getirmeye çalıştık. Bugün burada 40 tane firmamız var, 40 tane üreticimiz var, kahvecimiz var. Bunlar 5 tanesi yabancı, yurt dışından gelen misafirlerimiz var.
Festivale 35 yerli firmanın yanı sıra İran, Belarus, Uganda, Ukrayna ve Etiyopya'dan gelen kahve firmaları da katıldı.
Heyecanlandım, çok mutlu oldum. Böyle aktivitelerin devamlı olması çok güzel.
27 Ağustos'a kadar sürecek olan festivalin akşam etkinliğinde ünlü sanatçılar da konser verecek.
Yenice'nin